Selamünaleyküm gençler. Bugün Delta Force Black Ops'tayız. Ee, bu oyunu şimdi söyleyeyim. İlk defa Milliva'dan duydum. Gördüm yani, videolarını falan izledim. Oyun daha çıkmamış baba. Steam'de daha yok oyun. Ben ricada bulundum. Oyunu sağ olsunlar indirmem için verdiler.
Defend the objective.
Oyunu indirdim.
Not let them take this sector.
Oyun şeye benziyor. Ee, siz söyleyin. Battlefield beş ile iki bin kırk iki. iki bin kırk iki oynamadım ama Battlefield beşe benziyor. Şurada biri var. Ha. Eyvallah. Mermi değiştirelim. Oyunu anlatacağım. Şöyle Q ile E ile sağ sol yapıyor. Scope'u açınca kendi otomatik tutuyor yani. Sen basılı tutmana gerek yok. Amacımız A'yı savunmak. Yani burayı savunmak. Burayı kaybedersek diğer tarafa geçeceğiz. Biz savunan tarafız. Onlar da almaya çalışan taraf. Bir tane vuraydım şu adama ya. Oyunda kimse birbirini kaldırmıyor bu arada. Yani adam akıllı kaldıran yok. Şöyle dört tane şey var. Medik var. Kalkan olarak var. Sniper olarak var. Ben bundayım. Silah özelleştirme şeyi çok güzel. Yani istediğin scope'u, istediğin şarjörü, namluyu, gezgin, yani dipçiğini falan hepsini takabiliyorsun.
We'll make another stand here. Hold the objectives as long as you can.
Sonra özellikler var mesela V şöyle roket atar atıyor. Mesela nereye gideceğini gösteriyor. Şurada bir var. Ha, durmuşlar. Ondan sonra dört mesela roket atarı var. Bunu değiştirebiliyorsun tabii ki. Roket atarı. X mesela hızlı koşuyor. Bunu basıyor. Yardırıyor baba adam. Shift'e basaya basılı tuttun gidiyor ya. Bir daha bastın mı Allah ne verdiyse. Yani depara mı atıyor? Ne atıyorsa artık gidiyor. Ş- C T L basıp kayabiliyorsun. Sağlam yedik. De nereden sıkıyorlar baba? Gözükmüyor ki adamlar. Bir de ben size satayım.
Objective Alpha one is under attack.
Oo, sniper yedik. Mesela sniper da alayım bir. Sniper'ı da göstereyim size. Bu arada Milliva gerçekten Battlefield bir, yani Battlefield'in babası, gerçekten baba gibi baba. Adam çok iyi oynuyor yani. Üstüne tanımam daha da adamın.
Mesela A'yı alıyorlar. Şöyle sniper'a çöktük baba.
Hold this ground and make the enemy pay.
Şöyle güzel bir yer alalım. Bakalım görebileceğiz mi adamları. Şurada biri var. Baba yatman lazım, dur. Niye ayağa kalktın sen? İki kere vuruyor bu arada. Tek atmıyor sniper.
Enemy neutralized objective Alpha one.
Ana vuramadım lan, hareket edecekti. bir yedi mermi bitti. Gitti o, güzel. Evet, benim gibi kör olursanız. Bu arada bire bir yazıyor ya, o şey öldüğün en son gözüküyor.
Enemy strength is nearly intact.
Ondan öncesi gözükmüyor.
Mission is clear. Secure this sector.
Headshot gitmedi mi o? Burada birileri var ama
Enemy has fully taken Sector Alpha.
güzel. Bir tane daha şeye gitti. Asiste gitti. iki yazan, üç yazan kilim, iki yazan asist oluyor. Şurada yukarıda birileri var mı? Var. Bir tane yedin sen. Şurada da biri var.
Hold this ground and make the enemy pay.
Mesela buraya aldıkları için artık diğer tarafa gidiyoruz. B bir ile B iki. iki yüz doksan sekiz yazıyor sol üstte. iki yüz doksan sekiz kill içinde almaları lazım. Yani iki yüz doksan sekiz kere ölebilirler. Daha fazla ölürlerse alamıyorlar. Buraya çıkmıyor değil mi bu? Buradan da çıkabileceğim bir yer yok ki baba. Şöyle yapsam. Şuradan şöyle yapsam çıkmıyor mu? Ha, şuradan çıkma yeri varmış. Adamlar koymuş, ben görmedim ya. Helikopter var, tank var oyunda. Biri beni görüyor da ben göremedim onu. Shift'e basılı tutunca nefeti tutuyor tekrar. Salınca bırakıyor. Şu kimden bu bizim şey tank. Dün iki üç kere oynadım. Daha da oynamadım. Ama oyun güzel. Yani kötü oynarsa kusura bakmayın. Şurada biri vardı. Öldü mü acaba ya? Öldü herhalde. O güzel gitti. Şurada biri var.
Güzel bir daha gitti. Oyun gerçekten güzel bu arada. Yani ne desem güzel baba oyun. Şöyle Q'ya basarak sola, E'ye basarak sağa eğilebiliyorsun. Şurada birisi var. Tabi o aşağı kaçtı. Şurada biri kaçtı. Şurada birileri var mı? Yok. Ha, şurada biri var. Havada vuruyorum dedim. Vuramadım. Geçmedim onun içinden. Bir tane denk getiremedik ya. Mermi hızlı düşüyor ya.
They've sustained minimal losses.
Sniper hızlı düşüyor.
We cannot let the enemy break through.
Hızlı düşmese iyi de.
Enemy assaulting one of our objectives.
Evet, mermi bitti. Mermi alacak yer var mı? Mini map var da. Şurada mermi alacak yer varmış mesela. Paraşüt açabiliyor oyun bu arada. Şöyle açıp inebiliyorsunuz. Mermi nereden alıyoruz oğlum? Neyse, alacağım kadar aldım zaten. Ha, şu X mesela. Dur şu karşıya geçeyim. X mesela. X'i ne yapıyorsun baba? Şöyle gerilip attım. Valek gibi her yeri, herkese gösteriyor. O alandaki düşmanları gösteriyor sana. Ondan sonra V var mesela. Şok oku gibi bir şey. Şöyle söyleyeyim yani biraz Battlefield bir, biraz Battlefield şey, Battlefield beş mesela damage yedi. Elektrik damage'i. Şuraya bir tane daha attım. Ondan sonra şok oku mesela. Valorant. Adamlar karışık güzel bir oyun yapmış. Şurada birileri var mı? Şu an dur. Yanlış bastık. Güzel gitti o. Şurada biri var mı? Yok. Bakıyorum. Yani yüz doksan üç ölümden şey yapmalar lazım. Almalar lazım. Şöyle atabilirim. Yatarsam gözükür mü? Bakalım, gözükmüyor. Şöyle Shift D'ye gideceğiz. C T L. Yani biz ne kadar tutarsak o kadar iyi. Evet, biz zırh geçiyor. Şuradan bir tane vurdum. O gitti. Şuna bir tane vurdum. Vuramadım lan. Oğlum tank bir çık, adamı nasıl korudun öyle ya.
Bekle, bekle. Bekle. Yemedi. Oğlum bir tane yedin sen.
Enemy attacking objective Bravo one.
Asist de gitti. Güzel. Önemli olan asist masist, sıkıntı yok. Mermi çok şey düşüyor ya. Sis attılar. Mesela alan şey yapayım. Atayım şöyle. Sonra şöyle atayım.
Objective Bravo one is under attack.
Şöyle bir tane daha attım. Mesela oradakiler çok yiyip duruyor. Oğlum kafayı göstereydin sen bir. Ben seni yerdim de. Sıkıntı yok. Şu mermiyi bir değiştireyim. Mermi kalmadı gerçi de. Sen oradan bir göster bakayım bir de. Ne oluyor? Buraya bir bomba attılar. Nerede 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 neredesin? Buraya hiç gözükmüyor. Ha şurada. Ah. Oğlum. Kıpırdama lan. Kıpırdama lan. Kıpırdama lan.
Objective Bravo one is under attack.
Mermi bitti. Bir mermi almam lazım acilen. Mermi neredeydi? Şurada base'in içindeydi. Şuranın içindeydi. Güzel. Hemen çıkalım. Devam edelim. Mesela yüz on iki kere daha yüz on iki kere daha ölürlerse biz kazanmış oluyoruz. Çünkü vermemiş oluyoruz alana. Yani B bir ile B iki almaları lazım. Ben şuradan mı çıkacaktım baba? Ne uzun yolmuş burası amına. Bu arada Battlefield bir falan hani sağlam oynayışları var Mileva'nın. Hani takip edin yani, o adam boş değil. Harbi diyorum. Şurada birisi vardı da yok oldu. Mesela bir alan taraması daha yapayım. Şöyle. Sonra şöyle bir tane atayım. Sonra şöyle bir tane daha atayım. Aha.
Ha şey gitti sandım lan. No scope vurdum sandım. O bir tane yedi mesela elli iki kere ölüyor baba. İki mermi de ölüyor adamlar. Da mermi çok hızlı gitmiyor işte ya. O şey sıkıntısı var. Sen onu yapana kadar ben mücadele değiştireyim kanki. Sonra bir tane daha şöyle sallayayım. Şok oku. Mesela dörde koyup şöyle koyduğum zaman mesela ben burada doğabilirim bir dahaki şeyde. O feşat gitti. Çıkaracağım mı kafayı?
The enemy is down to twenty-five percent.
Ulan
Hold positions and keep up the fire. Objective Bravo one is under attack.
tam yerine mi gitti o? O bizdenmiş lan. Orada bir sniper var. Da göstermiyor kendini. O bir tane yedi. Şurada biri var.
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
Yedin ikinciyi nasıl ölmedin?
The enemy is on their last leg. Victory is close.
Çok açığa çıktım. O benim bura parçalanmış. Aa. yedi kere adam vurmuşum. yedi tane de asist yapmışım ama kaça kaç gidiyorum bilmiyorum. Şu mesela bak oraya şey koyduydum ya. O gerçi o patlamış. Patlamasaydı mesela doğabilirdim oradan. Mesela şimdi buradan doğacağım. B biri dağılamazlar. Bu oyun bizde baba.
Hold this ground and make the enemy pay.
Bunun diye iki tane map gördüm şu ana kadar. Bu ikinci gördüğüm map. Bununla bir kere oynadım. Diğerlerinde çok oynadım da. O sağlam yedik. Kaç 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 kaç. Sniper'da mesela iki kere shift hiçbir işe yaramıyor. Bilginiz olsun.
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
yirmi beş şey kaldı. Buradan gözükmüyor. Güzel asiste gitti. Bir tane şöyle alan taraması attım.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Bir tane şey attım. Bir tane de şuraya atayım. Atamadım çünkü yok.
Objective Bravo two is under attack.
Ah gördüm, direkt vurdu. Kaldıracak kimse yok, öleceğiz mecbur.
Şununla da oynayalım biraz. üç kitli var gerçi de. Olsun.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Bir iki kişi görsek öldürürüz.
Outstanding work, team. Our defensive position holds strong.
Kazandık.
Mission accomplished with distinction.
Oyun gerçekten güzel yani. Oyun çıkınca mutlaka alın. Yani düşün adamı bir, B bir, B iki, bir sayarsak üç bölüm, üç bölüm var. Ben daha bir tanesini verdik. İkisi bizde. Mesela beş squad adam yirmi üç kişi almış. Toplam asisti altmış sekiz, öldürdükleri kill yetmiş yedi. Mesela ben yedi kill öldürmüşüm. yedi kill almışım. on bir, on iki, on, on sekiz. Toplam kırk sekiz kişi öldürmüşüz. kırk dokuz asist. Biz asiste çalışmışız. Minide çalışmışız amına. Mesela skor tablosuna bakalım. Ben kaç kere ölmüşüm? yediye mesela beş gitmişim. sekiz tane de asistim var. Mesela benim takım on sekiz on üç, on bir on, on iki on bir gibi. Oyun güzel. Şöyle arayüzünü de göstereyim size. Yani bunun daha şeyini çekeceğim. Daha başka videolarını çekeceğim. Şöyle böyle güzel. Bak mesela eklenti kazandım. Silahla oynadığım için. Şuradan mesela bak. Bak bu silah geliyorsun. Modifiye diyorum mesela, tamam mı? Bak bir sürü silah eklentisi var. Ben full tabii hepsi. Açtım. Yani para vermeden açtım. Ücretsiz. Mesela bunu takabiliyorum, bunu takabiliyorum. Burada mesela şeyler yazıyor. İngilizce tabii, Türkçe destekli değil de. Şunu taktım mesela, silah şu an ok gibi gidiyor. Mesela bak maxed, yani daha yükseltilebilir değil. kırk dört level mesela şu an bu. Mesela ne oynayabiliriz? A K S mesela. Yükselt diyorsun. Şunları verdim mesela. Yani şu hepsini seç dedim mi? otuz iki, üç levelden otuz iki levele kadar yükseltebiliyor mesela. Ee, sniper yükseltiyor mu onu bilmiyorum. Sniper hani yükselsek tek atar mı acaba? Onu bilmiyorum ama bir deneyeyim bakayım bir. Level altı diyor mesela. Ee, yükseltmeye girmişim pardon. Modifiye diyeceğim. Mesela bak. Bunlar varmış. Gelmiş mesela. Kontrolü biraz daha şey yapıyor. Kontrol yükseliyor mesela. Hızlı çekmesi azalıyor. Stabil gitmesi iyi geliyor mesela. Bunu tak baba. Sonra var bir tek bu var zaten. Tak bunu da. Bu kitli. Level yükseldikçe bunlar geliyor bu arada. Bu kitli. Şu kitli mi? Buna tak.
Bunlar kilitli değil mi? Bu yok. Şuna bakalım. Bu da kilitli. Mesela yansımasını engellemesi için mesela bak bu da çok güzel. kırk levelde açılıyor mesela, mesela bu. O güzelmiş bak. sekiz x var. üç x var. Şöyle normal scope var. Şöyle var. Şu var. Şu var. Mesela başka üç buçuk x var. Şunu bilmiyorum. üç nokta yedi ne demek onu hiç bilmiyorum. altı on iki x var. Mesela üç x'i takalım. Dur. Mesela optik. Optiği seçebiliyorum şöyle. Hani Q'ye yapıyorduk ya mesela oradan dolayı. Yükselt diyelim mesela. Yükselt. Hepsini seç. otuz dört level'e kadar yükseltebiliyorum. Şunlardan dolayı. Şunlar şey yapmış oluyor. Sen söyle. Bu puan gibi bir şey, X P kartmış mesela. Bunlar hepsi açıldı şu an. Daha fazla yok. Mesela şu gözlük şey demiştim. Bu değil de ha, şu optik miydi? Şu muydu? Neredeydi lan o? Bu değil. Allah Allah, az önceki şeyi bulamadım ya. Ha, bundan dolayı olmuyor. sekiz x'de olacak, doğru. Tamam, sekiz x'de var. Şunu takalım. Mesela bu kırk levelde. Daha bu altı leveli var mesela. Mesela bu full max. Bu otuz dört level. Bu üç level mesela. Yükselt desek hiçbir şey yok şu an bende. Yükseltemiyorum. Bunun gibi bir oyun güzel yani. Bak bu sniper da varmış. Bunu karşılaştırabiliyoruz mu acaba? Detay desek. Mesela şuraya yetmiş dört, kola kırk dört vuruyormuş mesela. Şuraya altmış altı. Kafayı tabii ki de şey vuruyor. Hmm. Mesela S R, M R, shotgun. Daha da yok. Rifle mesela. Bu arada şey sniper da kullanabiliyor bu ha bunları. Mesela beş tane slot var. Bak mesela bunları takabiliyoruz. Sniper olduğu halde yani. Özellikleri kalıyor. Diğerleri değişiyor. Bu lazer, bu koordinasyon işaretliyor herhalde adamlar öyle bir şey. Bir işe yaradığını görmedim ben daha.
Mesela şu neredeydi? Ha şu. Sonic şey atıyor işte. Bu trap mesela. Trap'e basınca Sonic şey yapıyor. Bunu ben de anlamadım. Bunu ben de bilmiyorum. Sonra ne var başka? Şu var mesela. Bu kaldırıyor. Bu gaz atıyor. Bu her yere şey yapıyor herhalde. Bu da tabanca. Kendini de basabiliyorum bu arada medik. Şu tabancasıyla çıkartıyor. Böyle güzel bir oyun ya. Bunun daha çok şeyleri gelir. Hani ee, siz söyleyin. Mesela bu açıldı herhalde bende. Aynen açılmış lan. Dur bakayım ona bir. Şurada ne var? Şunu ha, claim claim. Topla ya bunları. Bunlar hepsi para ya. Ha mesela bak. üç tane bundan aldım. üç tane bundan aldım mesela. Bunlar herhalde oynadıkça ya da şuradaki görevleri yaptıkça. Bir elde mesela bunu veriyor. Galiba. Şunu da alalım. Bakalım o şey açılmış mı? Hakikaten açılmış bak. Şu vardı, şu daha yeni gelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu diğer videoda öğreniriz. Bu hızlı koşuyor herhalde. Bu yapışkan bomba gibi bir şey herhalde. Dinamik sistem diyor. Bunu bilmiyorum. Şu da alan şey gibi bir şey herhalde. Bunları şey yaparız. Diğer videolarda şey yapayım. Bu adamla oynayayım. Bir de şu açılacak işte. Bu karakter de açılmamış ama şu açıldı. Bunu diğer videoda oynarım. Şimdilik bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you again.